Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.
Ne zaman gelirler?
Şimdi gelirler.
Çok heyecanlıyım.
Sakin ol.
Ay olamam Haluk. Çok uzun zamandır bekliyoruz bu anı.
Ben sizin çok iyi bir aile olacağınızdan eminim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Merhaba. Gel. Benim adım Meltem. Senin?
Benim adım da Haluk.
Gel.
Abi, öğle tatilimiz 1,5 saat. Aman ne olur geç kalmayalım.
Tamam Şükrü tamam. Yemeğimizi yer, iki el oyun oynar kalkar gideriz.
Şükrü, işe düzenli gidip gelmeye başladığından beri yüzüne renk geldi.
Abi, işleyen demir nasıl ışıldıyor görüyor musun? Cildim güzelleşti. Beynime kan gidiyor artık. <laughs>
Cildiyecilik yapma Yakup, çay yap.
Allah'a şükür işimizin başındayız Yakup. Sadece ek kaynak bulma konusunda biraz sıkıntılarımız var.
İyi o. Kaldır bilgisayardan başını da bize iki çay ver. Yakup, sen verme oğlum, seninkiler hoşaf oluyor.
Yiğido çok konsantre abi, seni duymuyor.
Nasıl duymaz? İdo!
Efendim Hüseyin abi.
Bana bak, iki çay ver de boğazımızdan sıcak bir şey geçsin. Lokmalar boğazımızda kaldı.
Hemen Hüseyin abi, hemen.
Sonunda duydu.
İsterse duymasın. Hoşafçı anlat bakalım.
Biz sana bir hediye getirdik. Beraber açalım mı?
Hadi açalım, birlikte oynayalım. Ne dersin?
En iyisi biz gidelim.
Tamam.
Ne oldu ben anlamadım. Niye konuşmadı?
Heyecanlandı herhalde.
Evet, Meltem Hanım doğru söylüyor. Bazen böyle durumlarla karşılaşıyoruz. Heyecanlanıyorlar, utanıyorlar.
Aslında normal.
Onlar için de kolay değil.
Tabii tabii, hiç kolay değil hem de.
İsterseniz sizi başka bir çocukla tanıştırabilirim.
Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır, biz kızımızı istiyoruz.
Evet, kızımız bizimle konuşana kadar bizi bekleyeceğiz.
Tabii, tabii. Bu süreçte müsaade ederseniz ben kızımızı bir pedagoğa götürmek isterim. Yani biz anne ve babası olarak onunla beraber terapilere gideriz.
Bu süreçte sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok Meltem Hanım. Kurumumuzun pedagogları çocukla ilgilenir. Eğer siz kesin kararınızı verdiyseniz Zeynep'in size alışması için biz de elimizden geleni yaparız.
Adı Zeynep mi?
Evet.
Bizim kararımız kesin. Biz Zeynep'in anne ve babası olmak istiyoruz. Hem de çok istiyoruz, değil mi Haluk?
Evet.
Ben gruptan çıkmadım Özlem. Ama merak ediyorsan söyleyeyim, düğününe de gelmeyeceğim.
Ay gelmeyin. Ben de çok meraklıydım sizin gelmenize.
Madem meraklı değilsiniz, burada ne işiniz var o zaman?
Merve için buradayım Gönül Hanım. Şu anda susuyorum ve kalkıyorum. Çünkü ben konuşunca kötü oluyor. Kalk Sertaç.
Kalktım hayatım.
Ha! Yalnız düğüne gelmeyeceğinizi Merve'ye lütfen siz söyleyin. Çünkü biz üstümüze düşeni yaptık.
Evet, biz üstümüze düşeni fazlasıyla yaptık.
Aman söyleriz canım. Bizim ailemizde öyle gizli saklı bir şey yok.
Evet, biz gayet şeffaf bir aileyiz.
Gördük şeffaflığınızı Tuna Bey. Günlerce ayakta uyuttunuz karınızı gemi tatili aldım diye. Mışıl mışıl.
Ayrıca bana borç verdiğini söyleyemedin sen karına be.